Evet, Melbourne'den herkese sağlıklı güzel günler dileklerimle. Benim evin ön bahçesi, penceremin önündeki çiçekler. Burada benim favori özel bir çiçeğim var. Bahçemdeki bütün çiçeklerin en özeli, en güzeli benim bu zambak çiçeğim. Bu zambak benim annemden sanki hatıraymış gibi. 50 yıl önce annem yetiştiriyordu böyle güzel zambaklar. Bu zambaklar bana hep o günleri hatırlatıyor. Bu zambak çiçeğim de biraz daha özel. Böyle mor lacivert benim en güzel sevdiğim zambak çiçeği. İşte bu ön pencerenin ön tarafına böyle çiçekler dikince, ara sıra gelip bunları sulayıp bakınca insan bir huzur buluyor, rahat ediyor, mutluluk oluşuyor. Ve benim böyle bahçemin ön tarafında böyle özel güzel şeylerle ilgileniyorum. Bu işleri de çok seviyorum.
Sadece mor zambak mı var?
Beyaz zambağım da var. O daha önce açtı, o kurudu. O erken başladı. Şimdi bunun zamanı geldi. Böyle bahçemin ön tarafında değişik şeyler, çiçeklerim, ağaçlarım, meyve ağaçları. Daha önce zaten dut ağacını da çekmiştik. Bir ara yine dut yapraklarını toplayacağız. Buralar böyle. Şurada da şey var. Ne var? Şöyle bir hafif bir daire çizersen evin ön tarafını görebiliriz. Bu da bizim çam ağacı. Yani basitçe mahallenin en yeşil bahçesi bizim burası. Bazı arkadaşlar bizim eve misafir geleceği zaman uzaklardan adresi tarif ederken evimizin önünde mahallenin posta kutusu ve mahallenin en yeşil çam ağacı dediğim zaman çok kolayca adresi bulabiliyorlar.
Posta kutusuna mektup atıyor musunuz?
Buraya ara sıra bu mahallenin posta kutusu ara sıra mektup atarız.
Buranın küpelileri böyle küçük mü oluyor?
Bunlar değişik bir küpeli. Bunlar da maşallah canlı. Aşağıda daha değişik bir kırmızı çiçeğimiz var. Çiçeklerimizin çoğu kırmızı pembe ama bu mor lacivert zambağım bambaşka. Çok özel bir çiçek benim için. Evet, yine bu işte buranın bahar ayı Ekim'in son haftası.
Ne zamanlar açıyor bu zambağın? Tarihini biliyor musunuz?
Ekim'in son haftası açıyor bu. Öbürsü bundan 2 hafta önce açtı. O bitti beyaz zambaklar. Bunun günü Ekim'in son haftası, burada bahar mevsimi. Onun için buralarda böyle herkese sevgiler, selamlar, hürmetler diyorum.